Merhaba değerli izleyicilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Yayın hayatına devam eden her cidden çok sevilen izleyicilerimiz tarafından tam not almayı başarmış sevilen dizimizin başarılı sevilen oyuncularından çok güzel yepyeni karileri sizlere özel olarak topladım. Umarım topladığım karelerin hepsine beğenip kanalımı izlemeye devam edersiniz. Sizler de beziyle ilgili sevgili oyuncularımız ve ilgili yeni videolardan anında ilk haberdar olmak istiyorsanız YouTube kanalımızı izleyebilirsiniz arkadaşlarım. Hiç varsanız arkadaşlarım. hiç her zaman bizimlesiniz. Sizleri çok ama çok seviyorum. Değerli izleyicilerim. Bir sonraki videolarımızda Yeniden bir düşünmek arkadaşlar.